İlk yarı ne kadar oynandı bilmiyorum. Sizlerin bir fikri var mı ilk yarıda topun ne kadar oyunda kaldığına dair? Gerçekten utanç verici, yemin ediyorum. Çünkü ilk defa olmuyor bu. Tabii ki bu durum bizleri de geriyor. Kendi stadımızda bu tarz şeyleri belirttiğim gibi ilk defa görmüyoruz. Hakemler de buna müsaade ediyorlar. Maç iki dakika oynanıyor, sonra beş dakika duruyor. iki dakika daha oynanıyor, bir dakika duruyor. Ve bu tarz durumlarda da bizim takımımız sarı kartlar görüyor. Her maçta ilk on beş dakikada iki üç sarı kart görüyoruz. Gerçekten garip bir durum. Devre arasında bu tarz şeylere enerjimizi harcamamamız gerektiğini konuştuk. Çünkü bunları değiştiremiyoruz. Bu tarz olayların olmasını değiştiremiyoruz ve her maç bu tarz şeyler olmaya devam ediyor. Hatta bu tarz şeylerin olmasına her maç daha da fazla izin veriliyor. Dolayısıyla bizim de bunu düşmememiz gerektiğini düşündük, konuştuk kendi aramızda. E, çünkü bu futbol, futbol böyle değil, futbol böyle oynanmaz. Bu şekilde durmaması gerekiyor oyunun. Türk futbol açısından da dışarıdan bakan insanlara güzel bir resim, güzel bir imaj çizdiğini düşünmüyorum bu durumun. İlk yarının yirmi üç dakika oynanması utanç verici. Bu konuyla ilgili çok fazla şey söyleyebilirim. Aslında bizim en az altı yedi puan farkla önde olmamız gerektiğini düşünüyorum normal şartlarda. Ama değiliz. Bizim her maçımız çok zor geçiyor. Şu anda da üç sarı kart olan on oyuncumuz var. Bu da garip bir durum. Sanki hakemler diğer maçlarda sarı kartlarını unutuyorlar. Eğer şampiyonluk yarışı yüzde yüz, yüzde elli yüzde elli diyeceksek hakemlerin de yüzde elli yüzde elli şekilde adil şekilde davranmaları gerektiğini düşünüyorum. Eğer maçlar saha içerisinde kazanılacaksa belirtmiş olduğum gibi hakemlerin de yüzde elli yüzde elli eşit bir şekilde davranması gerektiğini düşünüyorum. Farklı olmaması gerekiyor. Şunu düşünüyorum, birazcık daha fazla Avrupa maçlarını izlemeleri gerektiğini, birazcık daha Avrupa'da hakemlerin maçları nasıl yönettiklerini izlemeleri gerektiğini düşünüyorum. Ki orada almış olduğumuz üç sıfırlık galibiyet ve hakemin performansına bakarsak da bu durumun çok garip olmadığını düşünüyorum. Avrupa'daki hakemler takıma göre karar vermiyorlar, ne görüyorlarsa onu çalıyorlar. Bugün kendimi biraz daha da yaşlanmış hissettim çünkü enerjimi önemli olmayan pek çok konuya odaklamam gerekti. Gerçekten utanç verici bir durum. Bizler futbol oynamak istiyoruz. Bu tarz şeylerle vakit kaybetmek istemiyoruz. Enerjimizi bu tarz topla alakası olmayan şeylerle kaybetmek istemiyoruz. Kazandığımız zaman ben mutluyum. Gol atmamın, kaç gol attığımın benim için bir önemi yok. Benim için önemli olan takımıma yardım etmek. Kariyerimde de her zaman bu şekilde oldu. Bazen gol atmadığım zaman oluyor ama takım kazandıysa ben mutluyum. En önemli şey benim için bu. Ben de o maçın hakem kararlarını merak ediyorum. Bizlerin yardıma ihtiyacı yok. Bizim tek istediğimiz hakemlerin iki takıma da eşit şekilde aynı davranmaları, kararlarını aynı şekilde vermeleri. Ondan sonra maçı kazanabiliriz, kaybedebiliriz. Olabilir, bu tarz şeyler olabiliyor futbolda ama önemli olan her takıma aynı şekilde davranmak.